Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesten özür dileyeceğiz. Sizler de bana destek vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi özür dilemeye kendi kendimizden başlıyoruz. Bu oyun zannedersem böyle atlayıp şöyle değişik hareketler yaptığımız bir oyun. Abi kimden özür diliyoruz onu şey yapamadım ben. <laughs> Böyle değişik değişik hareketler. Hareketler hareketler. <laughs> Abi ne yapıyorum ben? Tamam. Şöyle. Ha. Bir saniye.
申し訳
Tamam. Oo, bu beyefendiden mi takla atacağız? Oha, bundan mı özür diliyoruz?
どうかお許 しください。
Çok özür diliyorum amca. Senden gerçekten çok özür diliyorum. <laughs> Ya. <laughs> Ya salak. Abi. Ha. Ya böyle havadayken insan bir sürü takla atmak istiyor. Bir takla daha, bir takla daha diye diye. <laughs> Vallahi bak buraya getirdik oyunu ya. Şöyle taklalar. İşte bu.
二度とこんなことはしません。
Senden nasıl özür dilerim senin bile anlayamazsın. Şimdi. Tek mi?
次 は 絶対にミスしません。
Ben bir özür dileme makinesi miyim yoksa? Ah amca, <laughs> amca ne abarttın ya sen de. Şişman amca. Şöyle. Amca burada özür diliyorum senden. Olmadı. Nasıl yapacağız? Oley! Yok. Hop. Ah. Ha. Bir saniye. Şimdi de olmadı. Abi şöyle. Yani vallahi nasıl özür dileyeceğimi bilemedim. Evet.
も う一度だけ。
Şimdi aşırı güzel bir özür dileme oldu. Bir de burada özür dileyelim. Yalnız mesafeler gitgide açılıyor. Ha böyle özür, böyle özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Şişman amca. Ha mesela döndü. Bak şimdi. Ya bu tamam. Ha böyle hareketlerim de var.
もう二度としません。
Oha.
ごめんなさい。
<laughs> İyice yükseldik yalnız ha. Şimdi şöyle yapsak. Burada özür diliyorum. Ha böyle kendimizi düzeltebiliyoruz. Oha. Aha. Bu abladan özür diliyorum. Hanım abla özür dilerim. Ka- kravatım da kafamda bağlı. <laughs> Nasıl? Nasıl? Ya. Ya. Çok komiksiniz ya. Ha. Böyle.
申し訳ございませんでした。
Tamam. İşte bu. Tekme attık. Atamadık. Oley. Böyle cenin pozisyonunda özür dilerim senden.
İşte bu. Çek. Tamam.
どうかお許しください。
Hadi bakalım. Hadi bakalım tek atalım. Ablam çok abartıyorsun sen her şeyi. Bak olmuyor böyle. Gel bir sarılam sana. <laughs> Tam burada osurarak özür dilesem. Onu da kabul etmedi. Evet. Ya böyle bir takla atsam olacak aslında da insan orada kendini durduramıyor. Bir takla daha, bir takla daha diye diye. Hah. Bak burada özür dilerim senden. Bak. Allah Allah. <laughs> Direkt özür dilerim. Bunu da kabul etmedi. Atla. Takla atacağız illa ya. Hah. Oley. İşte bu. Tamam. Bence oldu. Bence oldu. Düş yere. Ya kardeş. Bak. Oğlum bak git. Evet. Bak şimdi. Bak. Hah. Böyle düzelt kendini. Tamam. Bence mükemmel olmamış. Abla ya. Abla. Hah. Bu var ya mükemmel oldu ya.
どうかお許しください。
Bu var ya beni bile etkiledi gerçekten. Nerede özür dilerim.
いや、本当にすみません。
Oo, geçtik.
あ、マ ジで。
Ablayı görmeden geçtik. Şimdi ablanın tam kaf- Bir de şöyle düşüreyim <laughs> kendisini. Ay çok çok komik ya. Bak, özür diledi kardeşim. Kabul etmiyorsun ya. Çiçeklerden özür dilerim bu sefer. Heh, şöyle yapalım. Tam ablanın kafasına doğru. Tamam şimdi dur. Ablanın kafasına vuracağım bak. Bak ablanın kafasından zınk dedik ve şöyle yapalım. Tamam hadi bitiriyoruz. Bir de görsem.
許してください。
Aha görmeden özür dilerim. Bu nasıl? Hah. Tamam.
もう二度としません。
Evet. Gene tek atarım.
ごめんなさい。
Bu sefer de topçu çocuktan özür dilerim. <laughs> Böyle direkt otururum buraya. Evet. Evet hadi. Yok olmadı. Topçu çocuk. Heh, topları bir dağıt sen önce ya. <laughs> Ya bu değişik hareketler. Ya bu hareketler birine benziyor da. Bu çocuğun adını hatırlayamadım. İşte bu.
申 し訳ございま せんでした。
İşte bu. Gerçekten özür dilerim.
Nasıl?
どうかお許し ください。
İşte bu. Özür dilemede tek atarım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ee, ah. Hadi. Hah.
許して ください。
Abi, hah geçtik. Yuh, daha yukarı çıkalım isterseniz. Abi aydan özür dilemeye geleceğim ya. Bunu var ya tek atarsam ben bu oyunda master'ım artık ya. Tek atamadım. Hadi iki atarsam da master'ım. Ya. Hadi. Düzelt kendini. Kendine gel. Kendine bir çeki düzen ver. Abi lütfen. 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 Ah, olmayacak herhalde ya. Heh. Abi. Ya neden böyle yapıyorsun? Neden böyle yaptığını vallahi ben anlamıyorum şahsen. Hadi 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 hadi. Yok arkadaşlar olmadı ya. Hadi. Aa, çocuğun tam kafasına. Tam kafasına nişan aldım. Ve boynunu kırdım çocuğun. Kardeşim boynunu kırdığım için <laughs> senden çok özür dilerim. Hadi bir daha kafasına doğru. Yok kafasını vuramadık. Tam kafasına hadi. Oha, bu nasıl atlamak? <laughs> Biz herhalde yüzücüyüz. Hah, burada özür dileyim. <laughs> Şöyle oturayım. Ay çok komik ya. Yok olmadı. Tamam şimdi tam kafasına bak. Hoppa boynunu kırdım. Boynunu aldım oradan. Bir de boynunu kırdığım için senden nasıl özür dilerim ki. Şurada <laughs> biraz bak boynu. Boynu kırıldı çocuğun ya. Bak şöyle. Heh. <laughs> Ya hareketlere bak ya. Aa, çok eğlendim ya. Olmadı. Hadi gene boynu. Yok atlayamadım. Atlayamadım ama. Al sen beni. Hah. Tamam. Ya. Ya tam oluyordu ya. Tam olacaktı. Tam olacaktı. Olacak hadi. Evet. İşte böyle özür dilerim ben.
いや、本当にすみません。
Her yerde özür dilerim.
あ、マジで。
Aha A V M kadın geldi. Şöyle bir atlayalım. Hı. Minik bir özür. Ne yaptık abla, ne abarttın ya? Şöyle.
申し訳ございま せんでした。
Bence öyle yani. Şöyle. <laughs> O bu. Burası gıcık bir bölüm yalnız bura. Ah! Geliyorum A V M kadın. Ah, ah. Olmadı. Bir de şöyle yapalım mı? <laughs> Yok olmadı. Şöyle atlayalım. Hemen şurada oturalım, özür dileyelim. Yok. Evet. Evet. Az daha olacaktı. Heh. Ablam gerçekten aşırı özür dilerim. Bak zor geldim buraya. Ah kafamıza vurduk ya. Şöyle. Oley. Burası gerçekten aa, gıcık bir bölüm. Yavaş yavaş sinir katsayımız artmakta. Bu sefer kendimden özür dileyeceğim. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şov yapalım. Ablam. Ablam. Aa! Abla gerçekten. Aa, değme oraya. Hadi. Of. Hadi. Ya değme. Değme, değme. Değmedi, değmedi. Ablaya da değme. Dur. Hah. Ablam çok özür dilerim senden.
どうかお許しください。
Çok özür dilerim. Bu nedir ya? Heh. Burada da özür dilerim. <laughs> Dur. Bir dakika. Ablam. Az bir müsaade et bana. A V M kadın sinirlendi. Ablam sen de bir az geride dur. <laughs> Tamam. Bir tane. Sonra bakıyoruz. Bence öyle yani. Hadi hadi.
もう二度と過ちはしません。
Özür Master. Yuh. Abi nereye çıktık biz ya? Böyle. Anam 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 anam. Şurada tek atayım hadi. Abi tek atsaydım var ya efsane olurdu ya. Hadi. Tamam bu da tek sayılır. Hadi. Şöyle. <laughs> Tamam hadi. Hadi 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 hadi. İşte ya. Şöyle atlayalım. Şimdi olacak. Şimdi oldu. Tamam, ablanın şimdi tam kafasına. Tam ablanın kafasına atlıyoruz. Oluyor mu? Hadi be! Mükemmel oldu ya. Hadi. Olmadı. Şimdi şöyle yapsak. Şöyle. Kamikaze ile geliyorum. Abi <laughs> ben kendim... Oha, nerede özür diledim? Kendimden özür diledim bu sefer.
全部僕の責任です。
Aha. Patron bey geldi. Tamam. Patronum bir rica etsem geriye gitsek biraz. Heh. Oldu bence. Bence özür dilerimdir yani.
申し 訳ございませんでした。
Evet. Patron düşmedin.
どうかお 許しください。
İşte bu. Patron geliyorum. Yuh. Onlara değmeyeceğiz. Ha. Şöyle yapsak. E gene değiyoruz. Şöyle atlayalım onların üstünden. E gene değiyoruz. Şöyle yapsak. Ee. Heh, böyle olur. Ben bir atlama uzmanı. Hadi, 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 hadi. Ah. Ya şöyle. Evet. Evet. Bence kesin oldu. Biri benden böyle özür dilese. Hadi. Abim hadi lütfen. Nerede? Burada mı özür dileyeyim? Hadi, hadi. Heh. Bence oldu. Tamam, bence bu sefer kesin. Yuhuu! Oha, yüze çıkmışım.
許してください。
Tamam şimdi dur. Ah, takılı kaldım orada. <laughs> Dur olmadı ya. Ay burada da arabalar var. Dur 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 buraya geçme, dur dur dur. Geçme burayı. Burası çok zevkli bir bölüm.
あ
Ya sana ne oluyor ya?
あ
Tamam hadi. Şimdi dur. Patronun tam kafasına hadi. Vurur muyuz kafayı? Kafayı vurur muyuz?
あ
Vurduk kafayı, gol oldu be. Vurduk kafayı, gol oldu. Tamam hadi şimdi işimizi yapalım. Şimdi. Ah. Aa, işte özür dilerim.
これが 最後 のお願いです。
Kafanı kırdığım için özür dilerim senden. Burası neresi? Sinema değil. Ya bunlar benim için hiçbir şey aslında da. Şöyle. İşte bu kadar. Aa. Gel bir sarılam sana ya.
Evet işte bu.
次は絶対にミスし ません。
Yani daha ne olabilir ki? Burada özür dileyelim. Hadi. Ah. Ya bu dikenleri hiç sevmedim. Aa, orada da var. Biz şunun üstünde mi özür dilemeye çalışacağız şimdi? Yok. Heh. Aa. Evet, onun üstünde özür dileyeceğiz herhalde ya. Geliyorum. Patroncum geliyorum. Hadi. Ah. Canım patronum geliyorum geliyorum. Hadi. Lan. Şöyle iyi atlasak. Heh. Tamam. Nasıl ya? Canım abim. Şöyle. Ah, olmadı. Hadi. Hadi be. Ne oluyor ya? <laughs> Hadi be. Ya. Orada yaptım yaptım. Yapamazsam bir daha olmuyor. Ya abicim. Neden böyle yapıyorsun? Heh. Tamam, burada özür dilerim. Oha! Ya böyle bir özür şekli olabilir mi ya?
僕が悪いんです。
İşte bu be! İşte bu be! Canım patronum gel. Oha, sen neyin üstüne çıktın ya? Aa. Burası da ilginç bir bölümmüş. Dur patroncum. Evet patroncum. Heh. Bence öyle yani.
悔やんでも悔やみきれません。
Oha, ben neredeyim? Oha! Dur, patronu tam kafasına şimdi. Nerede patron? Aa, patron yok. Patronum. Ha, patron burada. Tamam. Şimdi patrona kamikaze. Hadi. Hadi patronun kafadan vurur muyuz? Vuramadık. Neyse, patronu düşürelim bari. Hadi. Kamikaze ile geldim ve oldu mu? İşte bu.
神様、どうか。
Anime kızdan da özür dilerim. <laughs> Şöyle. Heh. Benimle evlenir misin? Elimde de bir şey var ama. Evlen benimle.
誤解です。でも申し訳ありません。
Teklif ediyorum. Aha, hapse düştük şimdi. Masada özür dileyelim. Ya bunlar benim için hiçbir şey ya.
僕 は やっていません。本当です。
Bu da değil. Haydi. Hadi. Tam koltukta özür dileyim. Oturdum işte. Yok, olmadı. Hadi. Zınk. Ya oturuyorum işte, ne güzel. Oturduğum yerden özür dilerim hep. Haydi. İşte bu. Havada attığım saltolar ve kamikazelerle.
どうかどうか見逃し。
Ya siz beni bununla mı kandırırsınız? Dedim ve kandırdılar. Şimdi. Oley. Ya abim sen de biraz yardımcı olsan bana, keşke biraz geri gitsen. Ee, evet. Evet. Kötü düştük. Haydi. Şöyle yatan biraz. Evet. Gardiyan Bey. Ne oluyor ya? Hadi. Olmadı. İşte bu. Bence. Aa, lütfen, lütfen. Ya abi. Düş yere düş, yere düş, yere düş. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen. Lütfen yere düş. Aha. <laughs> Yani. Olmadı. Dur. Dur. Dokunma bana. Hah. Abi sekmek ne ya? Kalk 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 kalk. Atakan. Kalk hadi oradan. Hah. Tamam, böyle özür dilerim.
許してください。
İşte bu.
やり直します。
Yuh. Abi böyle öldüremezsiniz. Şey yapsaydınız ya. Aa. Şöyle. Hop. <laughs> Dur. Şimdi. Ne oluyor ya? Nasıl yapacağız bunu? Biz şöyle atlayalım. Belki denk gelmeyiz. Oley. Hadi. Ya kardeşim bak. Heh. Abi niye sekiyorsun ya? Abi. Hah böyle.
Hadi. İşte. Hep gereksiz heyecanlar. Hep gereksiz heyecanlar. Hah, bak dur. Bir saniye. Dokunma bana. Abi ya. Abi sen gardiyansın. Ne? Düşüyorsun hemen ya. Ah, olmadı. Şöyle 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 şöyle. Dın. Olmadı. İşte bence oldu.
どうか信じてください。
İşte bence oldu. Kapaklandım oraya, ne güzel özür diledim bence.
許して ください。
Hakim Bey. Hakim Bey. Siz biraz havaya atabilir miyim? <laughs> Tamam şöyle. Aa. Ya bir takla yetiyor işte. İkinci taklaya niye gidiyorsun kardeşim? Hah, şöyle işte ya. İnsan... Ha, yetmiyormuş. İnsan kendini durduramıyor. Bir takla daha, bir takla daha derken. Oley! Ya birilerinin kafasına atlasak. Bu çok şey olmuş ya. Durağan olmuş da zormuş yani. <laughs> Şöyle. Olmadı. Hadi, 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 hadi. Hadi. Oldu. A- ya abi devrilme ya. Ya bak. Bak. Oğlum bak. Oğlum kendine gel. Oğlum. Hah. Şimdi bence oldu.
この命に変えてでも償います。
Aferin oğlum. Kendimi burada savunmak istiyorum. Tamam, ben burada savunacağım. Kendimi burada savunacağım. Bir saniye. <laughs> Abi tam da oraya giriyor bak. Hah. Tamam. Ya insanlar var ya bak kenardan bana gülüyorlar ya. Şu yaptığım hareketlere bakar mısın? Aa! Oğlum. Abi yalnız oyun sardı beni ya. Evet.
もう 二度としません。
İşte bu. Kızın da üstüne atlayayım. Bir saniye. Ama böyle özür dileyeyim. Anime kız. Şöyle. Şöyle. Dur. Geliyorum. Geliyorum. Bir saniye. Heh. Tüh lan, ters olduk. Tamam hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Lütfen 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 lütfen. Herhalde olamadık ya. Sıkıştık buraya. Şimdi.
Buradan ağlayarak özür dilesem. Şöyle. Hah, böyle özür dilemeyi denesem. İşte bu. Bence güzel.
俺の人生
Bence gayet. Tek mi? Tek mi? Tek mi? Hadi az biraz, az biraz yardımcı olsa. Abi atlayarak. Hah. Tek attık herhalde.
許してください。
Tek atarız.
逃 げ るつもりじゃ。
Hapishanede de tek atarız. Bak. Şimdi tek mi? Yok, bence tek değil. Bu tek olmaz ya. Bence de... Aa! Ya tek olabilirmiş. Şimdi. Değil. Şöyle yapalım. Değil. Şöyle. Dön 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 dön. Ah be. Şöyle. Olmadı. Aa. Kafam yarıldı. Şöyle alt, bir alt ama acaba? Tam şöyle atlayalım. Yok, bu hiç olmuyor. Atla. Evet. Hiç olmadı. Burası da olmadı. Hadi be. Şöyle. Hah. Çok yaklaştım. Şu an herhalde. Abi oraya değil, oraya değil ya. Hadi. O da olmadı. İşte bu. Tamam. Oluyor. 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 Aa! Hadi. Yok. Olmadı. Heh. Bu sefer de abi devirdik ya. Olmuyor. Olmuyordu. Yani. Olmuyor. Hadi. Şöyle. Şuradan. Ya böyle de bu herifin kafaya. Aha düşmedi. Tamam. Hadi. Lütfen. Ya abi. Hadi. Bu sefer bak. İşte bu sefer olmadı. İşte bu sefer kesin olmadı. Evet. Evet. Güzel. Güzel kardeş. Abim lütfen ya. Ben şurada ağlayayım ya. Hah. Tamam bak ben şimdi burada kendi kendime. Bana dokunma. Evet. Hadi. Evet.
Evet. Ya olacak hadi. Hadi. Hah. Ya oldu mu? Ya yan yattık ya. Yan yattık, çamura battık. Ee, bu mu? Bu sefer mi? Bu sefer mi? Değil. Hadi. Değil. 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 Evet. Değil. Hadi be. Tamam hadi son iki. Aha. Üst. Bu olmaz ama ya. Aha. Evet arkadaşlar, bugün hep beraber Super Sorry oynadık. Hepinizden özür diledik. Sizler de bana destek vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlara belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın.